Senin kafan çalışmıyor derlerdi. Ben de derdim ki el çöpe atmış da derdim. Ben oradan aldım da gezdiriyorum derdim.
Gezdireyim değil mi?
Öyle ya.
Şimdiki ne gelinler de çalışmıyor teyze. Bizim gelin de benim gelinim de.
Okula gitmedik, bir şey etmedik. Belki siz okumuştunuz, okumuştursunuz.
Benim gelinim de yatıp duruyor evde.
Okudunuz mu okul var?
Ya beşi bitirdik.
Yeter gene.
Ha,
Bizim o da yok.
Beşi bitirdik ha.
Aslında 40 akşam okula gittim ben burada o zamanlar.
Ha. Ha, gece okuluna giderlerdim. Anamlar da gece okuluna gitti.
Gittim de o zaman uşağım da okula gidiyordu. Genç idi.
Ha.
Öğrensem öğrenirdim.
Ama sen kafan çalışmıyor, sen kafan çalışıyordu.
Boyun eğmedim. Hoca da bizim köyden idi öğretmenimiz, Allah rahmet etsin.
Ha.
O da birden öldü, çok oldu öleli. Gece vardık, laf ettik ettik. Işık da yoktu o zaman. İki şişe de yağ yaktım. Öyle ya herkes hani ılık ışık yok ya, ceyran sonra geldi.
Ha.
He.
Ha.
Ceyran mı vardı?
Ha, ceylan mı vardı?
He gidi o şeylerle keten, anam kışın dipten aşağı gelmezdi. Keten dokurdu.
Ha.
Benim anam da çok dokumuş teyze keten eskiden.
He?
Benim anam da çok dokumuş keten keten.
İşte evvela hep keten gömlek, keten çarşaf, keten yağlı, pamuk gömleği de yapıyorlardı.
He he dikmiş, dikermiş, dokurmuş, eğirirmiş ondan.
Pamuk ipliği alıp.
Teri çeksin diye değil mi?
He?
Teri çeksin diye.
He,
Es he işte eskiden keten varmış.
Ha, o pamuk şeyi teri çekermiş. Keten keten.
terimeri düşünen yok.
Ha, ha,
Çarşıdan öyle bir şey alınıp gelen yoktu.
ha.
Hep köyden yapıyorlardı.
Ha, aynen.
Köyde hani keten dokuyordu.
Ha.
Oy, oy.
Tokmağa gidiyorlardı. Ege'de tokmak varmış.
Şimdi gelinlere her şey hazır.
Kendir ediyorduk. Kendir de şeymiş şimdi.
Yasak.
Yasak.
Yasağmış. O
Ha.
Yasak yasak teyze.
zaman herkes kendir ediyordu.
Ha, değil mi?
Bilmiyorduk da kendir çekerken kendir tuttu bizi derdik. Hani kendirin başı tozu ya.
Ha, ha, ha.
Oysa buna şey çeker durur.
Erkeği var, dişisi var.
Bunu.
<laughs>
Bilmiyor o zaman biz
O.
He.
öyle şeyi. Kendir tuttu bizi derdik.
O siz her şey çekiyorsunuz.
Zehir çekiyor oysa
Bilmiyor da.
Her çekiyorsunuz.
bunları.
Bilen mi var ama çok herkes ederdi.
Ha.
Söker kuruturduk, soyardık.
Hemen.
Ege'de kör kız varmış.
Gör kız.
Kör kız mı biri varmış orada, onun tokmağı varmış.
Vay.
He, dokurlarmış.
Tokmağa giderlerdi, orada dövdürürlerdi.
He, öyleymiş.
Vay.
Gelirlerdi, böyle keserlerdi. Tarak vardı böyle.
Ha.
Taraktan dararlardı.
E ana.
Ondan sonra
Ne zahmet
Ne zahmet, ne zahmet.
üskülü yaparlardı.
iş varmış ha.
Öreke vardı, öreke salarlardı böyle.
Ha. Orayı bileyim ben kimden önce gördüm, ben birisini de gördüm. Bizim köyde böyle çerçeveli gene. Bacaklı gene oluyor, bacaklı gene.
Yerinde şey var, tokmak ağacı sokuyun başına örekeyi koyuyor.
Ha, öyle.
Neler oldu neler kızım.
Görüyor musun, görüyor musun teyzemin peşten balını?
He, ben bırakamayayım hiç daha evvelden.
Hası diyeyim, benim anam da çok sayardı eskiden peşten bal.
He.
Ha, onun için
Ete peşten balı.
Şimdi de ufak geliyor peştembal da uçkur diktim.
Ha.
Hiç şimdi hel peştembal yok.
Ha.
Yok he, aynen.
Eskiden büyük peştemballar oluyor.
Güzelmiş ama peşten balı.
Ha.
Herkes sarıyordu eskiden.
Ha. Biz de sarardık.
He, aynen.
Küçük uşaklara bile peştembal vardı, küçük kızlara.
Öyleydi, öyleydi. He, he, aynen, aynen.
Bize peştembal alırlardı. Küçük de sevincimize uçardık peştembal
Biz ha, çok çok
He, aynen de öyleydi.
aldılar.
iyi bir şey sanki peşten bak.
He?
Biz de sarardık küçükken.
He.
Ha şimdi biz gene sarıyoruz.
Ha şimdi biz yine sarıyor öyle düğünlere, bayramlara giderken. Hani bir silsen yelek gelir o terazına göreyim de. O bizim elbise aynı biz ondan giyiyor.
Peştemal sarmasına ayıp görürlerdi eskiden.
Kuşak habire kuşak sarıyor, peştemal sürüyor üstüne.
Ben kuşağımı da hiç daha hayatta çıkartmadım. Kuşağım da belimde.
Bak sen bak görüyor musun?
He, kuşağı da belinde teyzemin, çantası da belinde peştemal.
Ta yatarka çıkarayım, sabah kalkıp sarayım.
Has edeyim.
Bir de hani biz öyle diyor.
Ama duramayayım, alışmışım ben kızım.
Ha, biz öyle.
Ha, bizim Asiye'nin de var kuşağı. Ha.
Ha, ben de kuşağım.
Ha.
Ha, sen de ara kuşağın.
Benim de var.
Sen kuşağın daha güzel.
Ha, alışmışım.
He.
Şey sarma, ta duramayayım kuşaksız.
He, aynı. Aynı aynı kuşak adam benim adam.
Peştemalda doğdum bittim sarayım. Ha o bırakacak beni.
Değil mi?
Ya ya.
<laughs> Hı, hı.
Ben bırakmayacağım. Bu beni çarşıya giderken de sarayım. Trabzon'a giderken de sarayım. Giresun'a giderken de sarayım.
Gördün mü? En iyisi.
Kaç yaşındasın teyze?
82.
Maşallah.
Kimse bana demiyor ki senin belinde peştemalın var den yok.
Allah uzun ömür versin. Ne diyecekler?
Sana yolun çare var mı?
He?
Yolda çare var mı senin?
Hiçbir şey den yok.
Gördün mü?
Hiçbir şey den yok.
Ha, aynı öyle.
Aynen de öyle.
Uşak da kızmıyor, bana hiçbir şey demiyorlar. Ben çıkartmayayım.
Niye kızsınlar canım, kızamazlar.
<laughs>
Ben ha köyde de sarayım işte ha.
Hı.
Evde içeride sarmayayım da.
Ama peşten adam üstünü başına adamı da.
El eteklik giy ha sürünecek gibi. Ben buna dolaşayım kızım.
Ha. Ha. Ama umuk tutuyor.
He, doğru diyorsun.
Basayım da yuğlanayım.
Umuk tutuyor adam umuk umuk.
Ha pijama giyeyim. Pijamalarım var. Ben şey don giyemeyeyim kızım.
Ha anam gibi giyiyor. Bak anam da ondan giyiyor bak.
Öyle ince donları giyemeyeyim.
Ha değil mi?
Şimdi bunun üstüne pijama da giyeceğim. Ben pijamalarım var bir sürü.
Bak. Gördün mü?
Tabii doğru diyorsun.
Ha buradan yukarı.
Bak gördün mü? Bak anam biz işte bize eskiden köyde
Ha ben hazır donları giyemeyeyim.
köydeyim biz de öyle dik dik durup yerdik.
Ha benim gene ha bunu ha bunları basma aldım da küçük gelinin anası dikiyi de İstanbul'a gönderdim.
Onlar umuk oluyor ama. Öyle mi?
4 tane don dikti bana gönderdi buradan.
Bak.
Ha
Bak.
Ha.
şimdi var hiç götüme sokmadığım 3 tane donum var duruyor.
Hemen.
Hep o pijamalardan dolu don. Orası lastik takarım ha burasına.
He. He, aynı. Ha, anam öyle diyor, alıyor. Anama biz alıyor hazır öyle don.
He he hazır var bir sürü.
Anam o yünlü oluyor hani pijama.
He.
Ona nasıl takıyor, giyiyor, o daha mı oluyor.
Hep öyle.